Merhaba sevgili müşterimiz. Yarına gidecek olan ürünlerimizin son testlerini yapmaktayım. Şu an Arçelik 9 kiloluk 1000 devirlik gri renkli çamaşır makinesinin çalışmasını görüyorsunuz. Şu an yıkama ve su ısıtma aşamasında. Birazdan sıkma işlemine de geçecek. Yine burada Beko'nun 8 kiloluk gri renkli 1000 devirlik çamaşır makinesi var. Bu ürünümüz de satıldı. Şu an son testini yapıyorum. Zaten bu ürünler ilk geldikleri zaman detaylı kontrol ediliyor. Ayrıca ürünler gitmeden bir gün önce son kez tekrardan testlerini yapıyoruz. Yine burada bulaşık makinemiz var, 4 programlı. Inox Bosch model. Şu an kurutma aşamasına geçmiş. Yine Seg'in burada 3 program bulaşık makinesi var. Daha önce bizden ürün alan müşterimiz şirketine ikinci bulaşık makinesini almaktadır. Alacağınız tüm ürünleri gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bütün ürünlerimizi detaylı kontrol edip satmaktayız. Şimdiden herkese hayırlı alışverişler diler, sağlıklı günler dilerim.